Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için Mart ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım 2025 Mart ayında siz sevgili yay burçları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarlı ilerlemelisin. %100 gönüllü oldun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Adalet kartı, Kılıçası, Azize kartı ve Aşıklar kartı. Bir kart daha çekelim arkadaşlar, detaylandıralım. Evet, değnek altılısı. Arkadaşlar burada Ağustos ayından bu yana verdiğiniz bir mücadele artık zaferle bitiyor. Burada bir kutlama, bir sevinç, bir takdir edilme, bir başarı enerjisi var. Ve sabrınızın mükafatını alacağınız bir enerji var arkadaşlar. Kılıç asıyla beraber bu sürecin bitmesi, bu durumun bitmesi artık hayatınızda size bir netlik enerjisi de kazandıracak. Çünkü burada bir şeyler sizi pasif enerjide bırakmış. Yani bu sonuçlansa da şunu yapsam, bu sonuçlansa da bunu yapsam, böyle bir sizi böyle bir pasif enerji içerisinde bırakmış ama burada zaferle beraber, bitişle beraber artık daha net, daha böyle aktif olacağınız bir enerji içerisinde olacaksınız. Sezgileriniz oldukça kuvvetli, sezgilerinize kulak verin. Aynı zamanda haberci rüyalar görebilirsiniz arkadaşlar. Rüyalarınıza da dikkat edin. Uzun bir süredir görüşmediğiniz bir kişiden bir haber, bir mesaj, bir telefon alabilirsiniz. Özellikle de ikizler etkili bir kişiden arkadaşlar. Burada çok güzel arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle, ailenizle bol bol vakit geçireceğiniz, yeni çevre, yeni ortamlar içerisinde olacağınız, yeni tanışmalar yapacağınız bir enerji içerisinde olacaksınız.
Kupa ikilisi, Aslan Adam kartı, Tılsım dörtlüsü, Değnek dokuzlusu ve Kupa Kralı. Arkadaşlar burada özellikle de Akrep Burcu baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz. Bu kişinin sizi tamamen kaybetme korkusu var. Bu kişiyle bir hukuksal süreç içerisinde de olabilirsiniz. Bir şeyler bitmiş de olabilir. Yani bir ilişki de olabilir, bir evlilik de olabilir. Ama bu kişi sizi kazanmak için oldukça kararlı. Burada siz her ne kadar kendinizi geri tutuyor olsanız da bu kişi sizi kazanmakta kararlı arkadaşlar. Aslan Adam kartıyla beraber bu kişi kendi hatasının farkına varmış bir şekilde, bilinçlenmiş, farkındalığa ulaşmış bir şekilde iletişim kurmak için adım atacak. Ama burada biraz kendinizi geri planda tutabilirsiniz. Yani bu kişi ne kadar değiştim dese de, ne kadar hatalarımın farkına vardım dese de bu kişiye karşı böyle bir umut kalmama. Yani diyorsunuz ki ben sana çok şans verdim, çok fırsat verdim ama sen bizi hep aynı noktaya getirdin. Hep pişmanlık yarattın ben de sana verdiğim şanslar için. Yani burada bir şeyler artık sizin için yani düşüncesi olarak bitmiş arkadaşlar. Kişi ne kadar duygu beslerse beslesin, ne kadar değiştim derse desin, burada bir şeyler artık umudunuz kalmamış. Bir kart daha çekelim. Evet, değnek prensi. Bir kart daha çekelim. Kupa yedilisi. Yani bu kişiye karşı artık kafanız karışık. Ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü net olarak bilmiyorsunuz. Yani umudunuz kalmamış arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyebilirim. Bir de konuşturma kartı çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Şöyle kartlarımızı düzeltelim. Kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Seni çok özlüyorum. Son bir kart daha çekelim. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Yani bu kişi arkadaşlar sürekli ihmal etmiş olabilir, yalan söylemiş olabilir, sorumluluk almaktan kaçmış olabilir, sorumluluk bilincinde olmayan bir insan olabilir. Yani burada artık yeter dediğiniz ve bir şeyler artık umudunuz kalmadı bir enerji içerisinde ve bu karşı taraf arkadaşlar sizin kararlılığınızı gördükçe aslında harekete geçmesi gerektiğinin farkına, bilincine varmış. Yani bir şeyler son noktaya gelince tabiri caizse aklı başına gelmiş. Bu bir hukuksal süreç enerjisi daha çok baskın bir şekilde çıktı arkadaşlar. Peki bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kupa Prensi, Değnek İkilisi, Tılsım Kralı ve Kılıç Prensi. Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etki güçlü bir erkekten alacağınız bir destek var. Bu destek sizin bir niyetiniz için harekete geçmenize de yardımcı olacak. Yani gelecek olan nasip bir miras da olabilir, bir yardım, bir destek olabilir. Ama gelecek olan nasip kısmetle beraber siz bir dileğinizi, bir muradınızı gerçekleştirmek için harekete geçeceksiniz. Bu bir arsa almak, bir ev almak, bir araç almak, yeni bir yere taşınmak, yani gelecekle beraber bir de niyetinizi gerçekleştirmek için harekete geçeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Bir de şunu söylemek istiyorum ki sanatla uğraşan arkadaşlar yeni eğitimler alabilir, yeteneklerini geliştirmek için daha çok zaman ayırabilir, daha çok bir çaba içerisinde olabilir. Yani burada oldukça kendi hayatınıza, kendi istek ve niyetlerinize odaklanacağınız bir dönem içerisinde olacağınız görülüyor sevgili yay burçları. Sevdiklerinize bolca vakit geçireceksiniz demiştim. Bu da oldukça kalabalık bir enerji içerisinde olacağınız görülüyor. Kılıç sekizlisi, kupa üçlüsü, bir kart daha çekelim. Kılıç yedilisi. Dedikodulara dikkat sevgili yay burçları. Dost görünümlü birinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bir maske düşebilir. Bir niyetiniz ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir sırrınız ortaya dökülebilir. Sır verdiğiniz bir durumu bir başkasından duyabilirsiniz. Bu sizi öfkelendirebilir. Hesap sorabilirsiniz. Özellikle de arkadaşlar illaki bu burçtan demiyorum. Bu burç etkili biri de olabilir. Akrep, yengeç, balık, bir de ikizler etkili bir kişi olabilir arkadaşlar. Bir hesap sorma, bir artık aranızdaki iletişimi koparma, mesafe koyma enerjisi içerisinde kalabilirsiniz bu kişiye karşı. Özellikle de çalışan arkadaşlar kiminle neyi ne kadar paylaştığınıza dikkat edin. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Aziz kartı, kılıç beşlisi, değnek beşlisi, güç kartı. Yani burada bir ego çatışması var arkadaşlar. Yani istenmediğiniz bir rekabet içerisine çekilmek, kıskanılmak, sürekli yüzünüze gülüp arkanızdan kozlar toplanılması, sizin yaptığınız her davranışın takip edilmesi, ağzınızdan çıkan her söze dikkat edilmesi. Bu da hani diken üstünde deriz ya, tam olarak böyle bir enerji var. Yani kime neye nasıl güveneceğinizi bilmediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Şu anda bazı şartlardan dolayı, bazı zorluklardan dolayı çalışmaya devam ediyor olabilirsiniz. Ama gelecek olan bir haber neticesinde bir yer değişikliği yapacaksınız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir diğer enerji ise bir maddi kaybınız bu dönemde elinize geçebilir. Yani bir kandırılma neticesinde bir para kaybettiyseniz, bir sahip olduğunuz bir şey kaybettiyseniz bu dönemde bunu alabilirsiniz.
Burada kaybettiğiniz bir şey elinize geri gelecek arkadaşlar. Bir hırsızlık neticesinde bir şeyleriniz gittiyse bu dönemde bunlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Gelişmeler yaşayabilirsiniz. Değnek üçlüsü, kupa kraliçesi ve değnek ası. Şimdi sevgili yaylar, değnekler sizi ateş elementiyle temsil ediyor. Kupa kraliçesiyle beraber oldukça böyle sezgilerinizin güçlü olduğu bir dönem içerisinde olacaksınız. Özellikle de balık burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kadından bir yol gösterme, akıl verme gibi bir manevi destek alabilirsiniz. Alacağınız bu destek neticesinde net olmayan bir isteğinizle ilgili bir netlik kazanacaksınız. Yani böyle bir isteğim var ama yapıp yapmama konusunda emin değilim. Olur mu olmaz mı gibi böyle bir belirsizlik yaşıyorsunuz ve bu kişiden alacağınız manevi bir destekte netlik kazanacaksınız. Aynı zamanda harekete geçeceksiniz. Araştırma yapmak, danışmanlık almak, analiz yapmak, bir şeyler artık hareket enerjisine geçecek. Tılsım onlusu ve kılıç altılısı ile beraber aile içerisinde parayla ilgili sıkıntılar artık bitiyor. Çözülemeyen sıkıntılar dengeye geliyor. Dalgalı sulardan sakin sulara geçeceğiniz, huzuru, sevgiyi, sakinliği derinden hissedeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Özellikle de bir süredir aile içerisinde parayla ilgili sıkıntılar yaşayan arkadaşlar, anlaşmazlıklar yaşayan arkadaşlar, huzursuzluk yaşayan arkadaşlar dalgalı sulardan sakin sulara geçeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. En keskin etkiyi 10 Mart sonrasında göreceksiniz arkadaşlar. 10 Mart'a kadar böyle biraz kaygılar, endişeler hissedebilirsiniz. Burada tam böyle bir içsel denge hissedemeyebilirsiniz ama içsel huzuru 10 Mart sonrasında hayatınızdaki maddi manevi sıkıntıların dengeye geldiğini hissedecek, içsel huzuru derinden hissedeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.